Sağ ol, var ol, getirirsin sen beni.
Ne yapayım? Ne yapayım? Kadir benim bir canım.
Lütfiye de dedi. Ben kaçtım geldim. Daha da gel. Senden şeyine de gittik daha heykelin aklına gelin.
He, heykeline gittik değil mi sen?
Yetim kaldı.
Kadir. Kadir bizi bıraktı gitti değil mi? Seni gözü yaşlı bıraktı.
Orada da çay içtik Hasıvatgil'de. Dedi dayı dedi gidersen beni götür. Necmettin de öyle dedi.
Yapanlardan Allah razı olsun.
He, belediye başkanı yapmış. Şey Gürkan yok mu? Saladin Gürkan. Bizim evi yaptılar ya.
He.
Bizim ev yandı.
Dua ettin mi?
He, ettik dedik sağ olsun.
Nasıl ettin dua?
Dedim kardeş işin rast gelsin. Sen bize ev sahibi ettin. Vallahi iyiydi. Vallahi kavun getirirdi, karpuz getirirdi, analın yiyin derdi, ıspanak derdi.
Zaman.
Ispanak da nasip olmadı. Patates de nasip olmadı. Hiçbir şey nasip olmadı. Dedi ana ne alacağım? Abi ne alacağım? Vallahi bilmiyorum ne deseniz ben siz ne yapırsanız yapın. Ben bilmiyorum. Ne izlemek? Canımız ciğerimiz.
Gurur duyarsın değil mi?
He. Özlemez olur mu? Çamaşırı muhtar geri getirmiş. Demiş ki anama verin ki anam koklasın. O bileni çöpe attım. Muhtar geri getirdi diye poşetine dolaba koymuşum.
Hı.
Fotoğrafını.
Mezarı yapıldı. Duyduk. Tabii ki biraz içerledik ama yine de Allah razı olsun yaptırandan, yapandan da, vesile olandan da.
He, işleri rast gelsin.
Annesini de getirdim. Annesi de görsün bizimle beraber. Getirdik, Türk bayrağı hediye ettik kendisine. Kadir'in başucuna çiçeğini diktik Allah'ın izniyle.
Çiçek diktik.
Yapandan da yaptırandan da Allah razı olsun. Kadir'imiz iyi bir insandı. Ben seviyordum onu, kardeşim gibi seviyordum kendisini.
İşleri rast gelsin. Allah razı olun.
Benimsemiştik. Tüm Malatya benimsemişti zaten. Sağ olsun tabii ki.
He, Malatyaların başı sağ olsun olur.